Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Osman denen bir arkadaşım var. Radyo televizyon programcılığı okuyor iki yıllık. Tabii ben dört yıllık sinema okuyorum. Arkadaş iki yıllık okuyor. Biraz cücük oluyor yani. Onun bölümüyle biraz kendi bölümümü kıyaslayacağım. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şu an hava soğuk. Biz de donduk. Bir yere oturalım. Oturduğumuz yerde e, videoya devam edeceğim.
Şimdi yönetmenlik var.
Ne var mesela fark olarak radyo televizyon sinemayla?
Arasındaki tek fark bu zaten. Yönetmen işte seninki oluyor.
Yönetmenlik kim oluyor? Benimki mi seninki mi?
Benimki teknik işler, kameraman, kameraman, kurgu, eee, görüntü, bunlar oluyor.
Yönetmen mesela.
Ama işte e, yönetmen de ben de olabiliyorum ama o da parayla.
Nasıl parayla oluyor mesela?
Yani paran varsa yönetmen de olabiliyorsun.
Nasıl param varsa yönetmen? O yapımcı değil mi normalde?
Yani şöyle e, ne diyeyim? İşte mekanını yerine falan ayarlarsa kendi dükkanında onlarla beraber yönetmenlik yapabilirsin.
Hı hı.
Yani
Bu şekilde yani. Bekle kardeşim. Arkadaşlar şu anda e, Espresso diye bir tane Kastamonu'da kafe var. Oraya geçeceğiz. Yağmur atıştırmaya başladı başladı. Ve arkadaşım biri gelecek. Ondan dolayı onu bekleyeceğiz. O şekilde arkamdan bir şey yapacak ya. Hadi gidelim. Gelin gelin. Gel gel. Geldik. Bakalım bölümler hakkında konuşuruz, tartışırız. Bundan önceki videoyu biliyorsunuz zaten.
daha da olacak. Gel nereye?
Hadi geçelim. Şöyle şuraya doğru gel. Hadi yürü. Sola dön. Uyguladım marş. Hadi. Orayı değil ya. Şuralara geçelim ya. Şuraya geçelim ya.
Orada yer yok oğlum.
Orada yer var orada. Oraya geçelim. Orası güzel.
Yer yok. Orada yer yok. Gel buraya.
Orası güzel. Orası bayağı güzel. Böyle şey kanka. Yerinde duruyor biliyor musun? Hadi geçek oraya.
Bunu kanka oraya niye oturuyor?
Evet.
Burası sıcak.
Konuş. Buraya geleceğim. Sıcak oraya sen otur yani.
Kanka oraya otur ne olacak?
Yani yani yani.
Buna
Kanka videoma dahil olduğun için teşekkür ederim öncelikle.
ben rica ederim.
<laughs> Ne oldu, konuşamadım lan kamera karşısında.
Şimdi e, kamera karşısında konuşalım.
Yönetmenliği yapıyor.
E, yönetmenlik yapmıyorum ben. Ben kameramanım.
Anladım. Kanka şey soracağım şimdi sana. Radyo televizyon sinema ile radyo televizyon programcılığı arasındaki fark ne tam olarak?
E, birisinde yönetmen olabiliyorsun. Yani sinemada, radyo, televizyon, sinemada yönetmen olabiliyorsun. Bizim bölümde kameramanlık, senarist olabiliyorsun en fazla. Arasındaki en büyük fark bu zaten. Öbürüyle arasındaki fark.
E, başka sormak istediğim bir şey?
Yani radyo televizyon zaten radyo televizyon programcılığı iki yıllık oluyor. Radyo televizyon sinemanın iki yıllık olan şey değil mi? dört yıllık.
Evet. Aynısı. Yani derslerimiz aynı.
E peki e, fiyatlarda mesela örnek veriyorum.
Ben hızlı alıyorum dersleri.
Radyo televizyon programcılığını bitirdim. Ben de radyo televizyon sinemayı bitirdim. Aynı mesleği yapıyoruz. Aynı işe girdik. Kazanç farkı var mı mesela?
Ee, kazanç farkı şurada olacak. Senaristle yönetmende kazanç farkı oluyor. Yoksa kameramanlık, kurgucunda aynı fiyatlar değişmiyor.
Aynı fiyat oluyor.
Aynen. Aynı fiyat oluyor.
Senin mesela hedeflerin ne bu bölümde? Yüksek lisans yapmak var mı?
Benim hedeflerim
Ya da ne bileyim dördüncü sınıfa şey dört yılda çıkmak var mı?
dört yılla e, dört yılla şey yapıp geçirip yüksek lisansta bitirmek.
Yüksek lisansta bitirmek.
Evet.
Sonrasında
Sonrasında kameramanlıktan devam.
kameraman olmak.
Evet.
Hedef kameraman olmak. Anladım. Teşekkür ederim kanka. Konuk olduğu için videoma. Arkadaşlar videomuzu sevdiyseniz hemen buradan abone olabilir şey buradan abone olabilirsiniz ve buradan da diğer videolara geçebilirsiniz. Aynen. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.